Hadi şimdi sandık düzeni kısmına güzel bir el attığını düşünüyorum.
Attım. Şimdi fırını getir.
Kanka çok bunların bir arada olmasının sebebini anlamadım ama dur bakayım.
Onları rastgele değil de böyle sanki egzotik eşyaları bir yere falan yap.
İp. Ne kadar egzotik <laughs> olabilir ki?
Bence çok egzotik.
<laughs> Hado fırın getir.
Fırını getirdim.
Evet ben kralım.
Abi bu DJ köylüyü ne zaman harekete geçireceğiz?
Kanka şimdi her şeyi toparladık mı tekrardan?
Şu o buğdaylarımız olmuş. Bu buğdaylarla artık saman balyası yapılabilir bence. Ben öyle.
Bu buğdayların daha büyük bir işlevi de var kanka. Sen süpürge için istiyorsun değil mi?
Evet.
Bu buğdayların gözümde çok daha büyük bir amacı var.
İnekleri çoğaltmak deme. O mu? Nedir?
Kanka kesinlikle o. Deli gibi deriye ihtiyacımız var. Deri!
Evet, benim artık çantam da yok.
Kafasında kaplumbağa var bunun.
Çantamı sana verdiğim için.
Niye bunu yüzüme <laughs> vuruyorsun?
<laughs> Bunu her bölüm yüzüne vuruyor.
Paylaşabiliriz. Hatta şöyle yapalım. İlk önce çantayı yapalım.
Yok, bence ilk önce süpürgeyi yapalım.
Süpürge. Süpürge o kadar acil değil Hado. Ben bilmiyorum, al sen gez bununla.
Ama aşağı inemiyorum.
Portalın olduğu yere evet saman balyası yapabilirmişiz. Evet o da var.
Ne kadar samanım var abi?
Kanka bakayım. Saman 30 tane falan var.
Tamam ya artık ben...
Bende bir tane balya var. Bence birazcık da kemik bulabiliriz. Bizim spawner'ımız vardı, kemik ne güzel.
Tamam.
Niye gitti o?
O kafasını esti gitti ya. Minecraft'tan geri istedim, belki getirmiştir.
<laughs> En azından iskelet var.
Bak bakayım ha.
Hado bir yardım etsene. Aa dur. Bir şey diyeceğim.
Kemikleri aldım. Hı.
Bir ışığın var mı?
Işığım yok.
Kanka sanki burada böyle bir spawner havası var gibi ama spawner yok.
Abi sen altın avuç yiyorsun da bu zenginlik nereden geliyor?
Kanka patatesim bitti, ne yapayım? Artık dur dur burada pişiyor dur.
Gel vereyim patates. <laughs>
<laughs> Yemeyeyim oğlum, bunlar yenmek için yapılmadı mı?
Abi öyle durumlarda değil, acil durumlarda.
Niye? Sen başın çok sıkışınca çok güzel yemek mi yiyorsun?
Oluyor arada. Abi şimdi altın avuç can yeniliyormuş ya.
Yok, can yenilemiyor. Daha çok doyuruyor.
Can yeniliyor, can yeniliyor.
Can mı yeniliyor? Yo.
Gel abi deneyelim.
Gel deneyelim hadi. Yani öyle bir işlevi olması mantıklı aslında. Altın çünkü pahalı. Ama
Dur abi.
tamam. Öleceğim ama hadi.
Ya abi, ya abi şimdi.
Kan karnım tok, yiyemiyorum işte.
Acık hoş abi.
Eğer can verecek olsaydı altın elma gibi acıkmadan yenilebilirdi bence.
Veriyor mu can?
Evet verdi. Ama karnım tok diye.
Ya işte. Abi şimdi ben şu uçan süpürgeyi yapayım artık kendim.
Kendime derken evet benim süpürgeyi orada <laughs> bırakmış ya. Hado bu arada bir şey diyeceğim.
Senin süpürgeyi nerede bıraktım ben?
Sen niye böyle her şeyi bana verme meyillindesin?
Nerede?
İlk süpürge bana yapılıyor, ilk çanta bana yapılıyor.
Hayır abi. Hayır abi, ben öyle bir mailde değildim. Sen istedin.
<laughs> Ben mi istedim?
Sen istedin.
Hayır. Çuf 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 çuf. Hadi uyuyalım da Nether'a gidelim.
Akşam olmadı ki.
Her gündüzün bir gecesi vardır.
Bak mesela burada ok bırakmışız. Burada niye ok bırakıyoruz? Oka ihtiyacımız var. Demir bot mesela. Benim demir botum yok. İnsan...
Abi şu an at arabası plovu yapmamız lazım.
Mesela benim kazmam da yok. Neyse netherite kılıcım olduğu için çoğu şeyden kendimi absorbe edebiliyorum ama.
Uçan süpürge nasıl yapılıyor?
Kanka bir tane Blaze Rod'a ihtiyacım var ve tam bir tane Blaze Rod'umuz olması lazım.
Vardı bende. Ortaya. Buraya. Buraya, buraya, buraya. Evet. Yaptım. Hadi uyuyalım. Uyu abi. Gel abi süpürge yarışı.
Benimki nerede? Aha. Bunlara renk veremiyor muyuz Hado? Bak yeni Nimbus 2000.
<laughs>
<laughs> Bak bak bak. Gelişmiş kümesçilik.
Topladım uçan süpürgemde de abi.
<laughs> Hadi o zaman gidelim Hado da bir şey diyeceğim. Sanki bana böyle çok ufak bir zırh yardımı da lazım.
Buyurun.
Gel Nether'dan buluruz belki.
Benim botum kırılmak üzere ya. Keşke o botu oraya koy.
Kanka her şey kırılmak üzere gel. Ama kazmam da yok benim.
<laughs>
Bir şey bulursak sen kırmalısın. Aa bu kim? Kanka yeni bir köylü gelmiş. Buradan geldi galiba. Yan taraftan gelmiş. Bu şapkası da çok güzel.
Abi kazma sende mi?
Aa.
Bizim balkabağını almamız lazım ya.
Kanka şu an ihtiyacımız olan bunların burayı savunması. Ya da demirlerini alsak mı şimdiden? Yok yok tamam. Neyse gidelim. Şu vagonu da al bak. Demirimiz yok. Niye yok? Bak nereye gitmiş demir.
Nerede?
Bak kanka. Vagon neyden yapılıyor?
Demirden.
Yani evet.
Ama ben yapmadım ki onu.
He hazır mı bulduk?
Evet.
Tamam günahını aldık pardon.
<laughs>
<laughs> Olsun niye öyle kullanıyoruz? Eritelim.
Eritilmiyor.
Yok eritiliyor da çok az veriyor kanka değmez. Sen orayı park et.
Olsun. Ben oraya park.
Ben biraz egzotiklik yapacağım ama. Hayır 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 hayır.
Ne oluyor?
Kanka sakın portaldan geçme. Tamam. Oğlum burada creeper creeper doğup gizli gizli gelmemeli bize.
Patlamadı değil mi bizim süpürgelerimiz abi?
Kanka hangi süpürge? Şimdi o da güzel bir soru olurdu.
Bakayım.
Öyle şaka yapıyorum ya.
Benim süpürge.
<laughs>
Hadi gidelim. Şu Nether vardı artık bulalım ya.
Karanlık karanlık. Gel gel buluruz. Karanlık. Bak bu normal piglin. Bak saldırıyor bize. O diğerleri bizi öldürenler ilk başta saldırmıyordu.
Aa bizim goblin de bu. Abi ben şuraya bir köprü yapayım mı?
Kanka sen oraya bir köprü yap. Ben de şu yukarıya bakacağım. O piglinlerin olayını daha tam kavrayamadım.
Abi. Sana güzel haberlerim var.
Kanka. Oğlum senle hiç zevkli olmuyor bu Hado ya. <laughs> Niye? Dur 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 tamam bak şimdi eğlenceli oldu. Şu sandık kapışmasını yapmadı.
Aldı.
Aa nedir var? Ne?
Aa başarım aldık.
Parlak zırh. Oo, az daha az daha Hado. Şu kulenin diğer tarafına da gideriz. Şimdi ganimetlere bakalım.
Abi senin demir pantolonun yok değil mi?
Kanka elmas kürek. Demir pantolonum yok kanka. Ama gerek de yok.
Attım.
T-Rex'ine konuş.
Aa kuvarz buldum.
Vay canına. Aman tanrım.
Bir.
Nereye gidiyorsun abi?
Kanka bilmiyorum, ben bir yere gidiyorum. Biraz ruhkumu toplayayım dedim, bir yere açıldı.
Aha kuvars.
Nereye kadar gidiyor şimdi, biz alanı genişlettik de hiç göremedik. Ben yukarıya bakacaktım, dur kan gelsene bir benimle.
Evet.
Bunların olayı ne yani?
Bunlara saldırdığımız zaman bizi saldırıyorlar.
Evet kanka. <laughs> Kanka.
Anlayabildiğim kadarı.
Ay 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 ay. Ya gitti helikopter.
Ne oldu?
Neyse.
Aa bak bu güzel bir oldu.
Kanka evet odun güzel. Fakat bak.
Ne oluyor?
Bak bak Hado, bunların tipi farklı.
Evet sırtında bir şey var.
Bunlar mı saldırıyordu bize?
Sırtındakine bak abi.
<laughs> Kanka onu anlamadım ben de. Bir de daha hızlı dönüyor. Bunlar birazcık daha sakin, uysal anladığım kadarıyla. Aman. Bir saniye dur dur dur.
Aha helikopter buldum.
Her gördüğümün şapkasını almayacağım dedim ama aa.
Helikopter şunu ben aldım.
Ben ekstra bir başarım aldım. Aa bak helikopter çıkmış gene. Bunların sırtındaki ne?
Bilmiyorum ki çok az bu adama.
Kanka.
Ölüyorum.
Kanka bir altın elma ye.
Yardım et abi.
Var mı altın elman?
Yok.
Gel atayım.
Buradan çıkamayacağım.
Oo, bir tane daha şapka gel. Dur. Hado bunlar biraz sıkıntı spawn oluyor. Bir de ölürsek.
Bunlar ölmüyor.
Ama sana bir şey diyeyim mi?
Ah.
Bunlardan iyi XP kasılır ve kemik kasabiliriz. Tamam, bizim iskelet farmı gitmişti ya. Burayı kullanabiliriz kanka da. Şimdilik gel çıkalım, tamam.
Kapı falan da açıyorlar ki.
<laughs> Kanka evet aşağı inelim gel.
Kaçalım mı buradan?
Tam burayı değerlendiririz ya. Kemik çıkıyor, iyi level veriyor. Ve ben çok güzel bir şapka aldım, gel. Kanka hatta bir şey diyeceğim bak burası.
Ya benim helikopter öldü. 10 tane vurdum geldim bir tane vurdun helikopter gitti ya.
<laughs> Kanka bak ben şöyle bir şey aldım yeni. Beyefendi olan. <laughs> Kanka burayı böyle minik bir base yapalım mı?
<laughs> Gidelim hadi abi. Nereyi?
Şu an durduğum düz zemin güzel gözüktü bana.
Abi bence burayı terk edelim yoksa piglinler bizi affet. <gasps> Ay. Abi gel bir telefon konuşması yap. Polis box. Alo.
Alo, benim hala kazmam yok. Kanka gelsene böyle gidelim. Burada şeyler yok.
Nereye doğru?
Kanka böyle gel. Sanki aradığımız şeyi bulduk ve bulamadık Hado. Yani. Aa tamam tamam, bulduk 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 bulduk.
Ay, hayır, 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 hayır.
Hado kazman var mı? Ne oluyor? Au. Ve au. Senin kazman da gidiyormuş. Ne pis bir envanter dedim de benim envanterde.
Kazmam.
Evet. Bir şey koyabiliyor muyum? Koyamıyorum. Hayır hayır hayır. Ama ben daha zekiyim. Ama değilmişim. Oğlum Wither'mış sal. Aa Wither iskelet.
Aramıza hoş geldin.
Ya dur Hado ya, yeter artık. <laughs>
Ben atlayacağım arkamdan at.
Hado sana güveniyorum. Sağ tık sağ tık sağ tık. Ha, helal lan.
Yarım kalbim kaldı. Abi inemiyorum.
Çok yaşadığımızı şükredemedik gibi Hado.
Şuradan iki ekmek yapayım ya.
Hado. Misafirler.
Hayır. Dur abi benim aklımda bir fikir var.
Misafirler.
Mantıklı.
Kalbim kaldı.
Hado şimdi kazman yok değil mi?
Yok.
<laughs> Şuraya bir blok koysam ne olur?
Hayır. Hayır.
<laughs>
<laughs> Al son anda geçtim.
Aa bizim süpürgeler burada.
Hayır.
Ne oldu lan?
<laughs>
Dur dur sakin ol dur.
Abi arkandan portalın içine küçük zombi girdi. İçeride var ya deli gibi dolanıyor şu an.
<laughs> Harbi mi? Aa bak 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 bak.
Vallahi tam bana vurmaya gelmiş.
Ya Wither iskeleti de eşyaların başında bekliyor.
Bu yanmıyor mu ya?
Kanka bir saniye dur. Hatta direkt transfer item diyeyim. Şunu bire at. Aa bir an dedim elinde netherite kılıç mı var? Tamam evet.
Benimkiler nerede?
Wither iskeleti bize bir şey de lazımdı. Neyde lazım? Zayıflık iksirinde mi?
Benimkiler nerede?
Seninki de bir tık altta. Bak direkt yan tarafta. Elinde demir kılıç var zaten.
Tıklıyorum açılmıyor.
Ne demek açılmıyor?
Pas veriyorum.
Gel buradan. Gel buraya. Bura ne?
<gasps> Oo!
Ama Hado ama lava atlama. Ama buradan buraya atlayamıyorsan bir sonuca varamayız.
Abi sağ... Abi hayır. Hayır, sağ tıkladığım zaman eğilmeyi bırak.
Dur bakayım. Kanka bak tamam buldum. Gelip böyle tam hani o demin durduğum blok var ya, onun üstünde durup şöyle aşağı tıkladım mı açıyor kanka direkt. Ya dua et bu mod var. <laughs> Hoş geldin. Kanka gel böyle tam buradan böyle tıkla.
Hı, tamam abi senin ölün gittiği için oldu o ya. Hey, dur abi ne yapıyorsun?
<laughs> Dur dur dur. İyi güzel tamam. Ama Hado bak bu yol gram güvenli değil.
Abi altın bu. Oy.
Dur kazmayı kullanamıyorum. Kanka bak Wither iskeletleri doğduğu an direkt üstümüze koşarlar. Bak. Doğdular ama şurayı hemen ışıklandırsam.
Üstüne attım. <laughs> Sana vurmuyor, bana vuruyor.
Kanka dur sıkıntı yok. Kanka dur sıkıntı yok.
Abi şunları toplayalım hadi.
Senin kazmayı yedim kanka ben.
Abi ne buldum?
Bir elmas. Netherite.
Ama kırılmıyor.
Blok bir de.
Kırılmıyor. Kırılmıyor.
Kanka ne demek kırılmıyor kanka elindeki...
Kırsam gider mi acaba?
Ha.
Gider mi ki?
Yok ya kırılır, elmasla kırılır kanka.
Ben kırılacağına inanmıyorum. Aa kırıldı.
Kanka kırıldı. Ben de bir nefesimi tuttum da. Kanka sen ne buluyorsun?
Şimdi o.
Ne, dur ben kırmayayım. Piglinlerin tiplerine bakalım.
Hadi abi şu piglinle takas edelim de belki başarım gelir. Var mı orada piglin hiç?
Biz zaten bir denedik onu da yapamadık. Orijinal pigline versek başarım. Şurada bir tane saldırıyordu bana.
Nerede?
Şuralarda bir yerde.
Nerede?
Yani buralarda bir yerde arıyoruz <laughs> yani.
<laughs> Hadi.
Sen bir başarım var mı dedin de Piglin'de başarım var galiba ya.
Bence vardır ya.
Bence de vardır. Tamam.
Abi goblinimiz var. Aha.
Dur bakayım bu sefer yakalayabiliriz kanka. <laughs> Ne satıyor?
Gene müzik satıyor.
Artık geliştik. Bırak artık bırak.
<clears throat>
Ne veriyor? Oğlum bu ne ya? Aa dur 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 dur. Hado.
Ne düşündüm acaba, değil mi böyle anlamlı? Neredesin? Senden ufak bir şey rica edeceğim.
Yukarı gittim.
Tamam, geri gelir misin? Senden çok ufak bir şey rica edeceğim.
İsim etiketi deme ya.
Yok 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 yok. Abim otur. Tamam kanka.
Aa!
Bunun yanından bir süre ayrılmasana. Şöyle bir iki dakika falan. Silinmesin.
Ne yapacaksın abi sen bunu?
Kanka kitabı kullanacağım. Büyü masası yapmak istiyoruz ya.
Gidelim. Ben bunu bir gezdireyim.
Bayağı bir kitap lazım. Derimiz az.
Gezdireyim ben bunu.
Yani o kısım sana kalmış. Ama ölebilir kanka, <laughs> dikkat et. Hatta bak yaptığımız işi güven altına almak için şöyle bir hareket yapacağım. Aa, yapamıyorum. Hado'nun süpürgesini çalacaktım kaçmasın diye. Tamam, çalabiliyormuşum.
Neye kaçmaz?
Kanka artık mecburen orada duracaksın. <laughs> Ben böyle kanka değerli eşyaları da böyle biraz biraz topluyorum çevreden. Sağda solda kalan şeyleri. Mesela Ender Pearl'ü burada bırakmayalım. 3 tane demir. Evet. Demire ihtiyacım olduğu bir anda bunu bulabilirdim. Şapkalı abimiz bizim bölgeye gelmiş.
Abi bir sıkıntımız var. Ben burada çok sıkıldım. Gidiyorum.
Kanka işte süpürgeni aldığım sebebi hatırladın mı?
Blok koyarak.
<laughs> Blok koyarak hayır, yapma onu.
Vallahi senin yüzünden tekne bile bug'a girdi abi.
Çok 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 fazla alamayacağız. Biraz inek temizliyorum.
Goblin öldü.
Aa, ne? Öldü mü harbi?
Hayır, şaka yaptım.
Ölmesin kanka. Bize bayağı kitap lazım çünkü. Sen büyü masası istiyorsun da kitapsız hiçbir işe yaramaz.
Bak abi senin yüzünden tekne bug'a girdi.
Kanka bir saniye işimiz var zaten bununla. Biraz kağıt. Dur, direkt bu şekilde veriyorduk değil mi? Aynen. Kanka 18 tane kitap aldım. Güzel bak, bu karlı oldu. Sende hiç yok mu deri böyle birazcık da olsa?
İnekleri öldürdün mü abi?
Çakılımız var mı? İneklerin kanka evet bir yarısı gitmiş olabilir.
Çakılımız da olmalı yukarıda. Yok mu? Bakayım da gel.
Demirimiz hiç kalmadı. Neyse onları Iron Golem'lerden bir şekilde çözeceğiz artık.
Sen kitapları yaptın mı abi?
Ha yaptım, evet.
Kitap.
Ama kitaplık yapmadım. Hatta direkt büyü masası yapayım.
Benim süpürgemi...
Oh. Bizim ev niye karanlık? Yani buranın karanlık olması çok saçma.
Abi ben ölüyorum aşağıda.
<laughs> Kanka oh, hayır hayır hayır.
Evet işte ben onu yapmamak için öldüm.
Kanka direkt my bad ya. <laughs>
Yat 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 yat.
Beni korkutan şey elması tam yetecek kadar bulduk kanka.
Elmasa gerek yok ki.
Üstümüzdekiler kadarını yapabileceğiz de ben şey bulmuşum bak, elmas baltayla elmas kürek buldum. Yani kazmayı da yaptım mı? Kılıcım zaten netherite.
Aa!
Ben fark etmeden set olmuşum.
Neden netherite ingotlarla zırh yapamıyorum?
Öyle bir şey mi var kanka? Aa, birileri minecraft oynamıyor bayağıdır. <laughs> Kanka netherite çıktığında herkes öyle olacağını zannetti ama bu birazcık daha şey, elmas upgrade.
<laughs> Hadi deri masası yapalım da bir yeni bir başarım alalım.
Deri masası mı?
Netherite'çi masası.
O ne lan?
Netherite'çi masası.
Demirci masası ha. <laughs> Tamam.
Tada.
O zaman yapıyorum.
Kanka neyi netherite yapacaksın? Oo havalı. Ama bayağı bulduk sanki değil mi? Hiç düşünmemize bile gerek yok.
Bak.
Kanka şunları da yapabilirsen sana zahmet.
Ver pantolonu da yapayım.
Ben bütün takıları çıkarttım. Sende ne kadar altın varmış Ado?
Abi oradan bulduk ya.
Tamam.
Bak tane var. Al abi şunları.
Ne attın görmedim.
Hayır!
Oh. Ya kanka bu ne? Camdan gelip sen haberi gibi patladı herkes.
Hayır!
Kanka güzel eşyamız var mıydı? Oğlum böyle bir bela gelişi yok. Sen o eşyaları yere atmamıştın değil mi?
Hayır.
Ah tamam.
Abi Diamond Hoe yapsak aslında yeni bir başarım alabilirdik. Diamond'ı var mı?
Kanka dur.
Hayır ya.
Kanka artık sesi duyunca tepki veriyor adam. Kanka bu ne ya?
Uçan Creeper'lar ya.
Kedileri öldürdük diye mi oluyor bunlar? Hado senden ufak bir şey rica etsem, hazır netherite'lar da sende. Bana bir kazma yapıp netherite yapabilir misin?
5 tane daha, 2 tane daha versene abi.
Ney?
Diamond.
Niye?
İkimiz var.
<laughs> Kanka büyü masası yapacağım. Hado gel. Senin herhalde şalter çalışmıyor, gel. Senin şu kafandakini.
Ah! Ah! Elime geldim. <laughs> Zaten netherite kazma bende vardı.
<laughs> Bak lapis çok önemli kanka. Lapisi biz kaybediyorduk az kalsın. Oldu, bir şey gördü de atladı o. Ne gördün?
Bulamıyorum.
Kazmamı ver. Obsidyen lazım. Oğlum büyü masası niye bu kadar dert oldu? Yapamadık bir türlü.
Verdim ya kazma.
He nerede? Aa bendeymiş. Oğlum full netherite set falan olduk bak, tamam. Oyun şimdi zevkli olmaya başladı.
Şimdi daha fazla öyle.
Şaka yapıyorum. Hep zevkliydi.
<laughs> Şimdi abi ben şunlardan kurtulmak için ve bu iskeletleri de korkutmak için eve bir süsleme yapayım. Bence bunu gören bir daha gelemez.
Denenir. Evin önünde mi duracağım?
Yap.
Bence Ado şurada bir yerde sen dur.
Bence
Böyle kesinlikle.
korkuluk gibi mi?
Direkt öyle demek istemedim ama. <laughs> Kanka bak şuradan şöyle bir oda yapalım mı? Tabii burayı patlatmadan önce de böyle bir fikrim vardı ama. Gel lan gel, şaka yaptım gel. <laughs>
Atımız da gitmiş.
Kanka o problem olur işte. Harbi mi diyorsun? Sinirimizi Iron Golem'lerden çıkartabiliriz.
Iron Golem buraya gel. Gidiyorum ben Iron Golem öldürüyorum.
Kanka bunlar anladığım kadarıyla spawn oldular. Yani demire de ihtiyacımız olduğu için.
Bu Iron Golem öldürüyorum abi.
Evet kanka.
Bek. Ben de vurayım bir tane.
Kanka şuradakine diğerine gitsen.
Oha, solar helmet aldım. Artık enerjiyle çalış.
O nasıl la?
Hayırdır?
Kanka iyi ki Iron Golem'e vurmamışım.
Niye yardımcı olmadın bana?
Kanka eğer sana yardımcı olsaydım seni öldürdüğü an beni öldürecekti.
Dur ben onu öldüreyim.
Gel buraya Iron Golem. Şimdi bizim Netherite'larla da işimiz bitti değil mi abi?
Yok, bitmedi. Netherite'ın üstü var kanka. Artık bak deri yazdığımda bile çıkmış zaten.
Ha.
Netherite'ı artık altınla, elmasla, hatta daha daha farklı şeylerle geliştirip özellik katacağız. Ve bunu çok şey yapabiliyoruz Hado, bilmiyorum. Belki de Netherite'ı bol bulmamız bundan kaynaklı.
Abi ben bir şey buldum. Hazır mısın abi?
Neye?
Fidanları kesen bir alet buldum. Yaprakları kes.
Bak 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 bak, bildiğin tuzak gibi duruyor ya.
Neyse gel abi şu sihiri göstereyim de.
Aa, demir.
Demire bu kadar sevineceğimizi hiç düşünmüyorum.
<laughs> Kanka evet, Netherite şeylerle dururken demire sevindim. Daha da güzeli bunu Goblin varken bulduğuma seviniyorum. Kesinlikle. Goblin kayboldu. Geldim. Ne yapıyorsun lan? <laughs> Ben de diyorum niye sessiz duruyor, dur. <laughs> Çok iyi.
<laughs> Seninkinin sesi bana geliyor.
Ama çok uzaktan gelmiyor herhalde. Dur bak çalıyorum, geliyor mu ses? Dur uzaklaş biraz.
Geliyor.
Geliyor mu? Tamam, yakın mesafeden geliyor. Uçarak geldim ya, duymadım. Oğlum çok iyiymiş bu. <laughs>
Abi bir şey daha buldum.
Evet, fidan kesmeye yarayanı merak ettim. Ses çıkartma güzelmiş.
Fidan var mı?
Gel gel, koydum fidan. Fidan dediğim bu değil mi? Bununla ne işimiz var ki?
Evet evet. Abi şimdi bak fidanları.
Yap yap yap. Oo! Yaprağı falan çıktı.
Evet.
Niye bu kadar şaşırdım?
Abi bu bitmiyor. Ne olur uyuyalım ya.
Kanka tamam, büyü masasını yaptım. Yürü oğlum, uyusana zaten sen. Ben de gelirim hemen arkandan, süpürgeler yanımızda.
Abo!
Gel gel.
Zombiye bak. Süpürgeye bindi.
Ne?
Evet.
Hadi canım.
Süpürgeye bindi de nasıl indireceğiz bilmiyorum. Aa, süpürgeye binmesi.
Hadi uzaktan yardım edeyim diyorum da çok tutturamadım. Tamam, tutturdum.
Of, kaçtım, kaçtım.
Hadi Emir lavda yüzmeye çalıştı. Hadi Emir iskelet tarafından öldü. Hadi Emir Iron Golem tarafından öldü. Hadi Emir sadece ölüyor ya.
<gasps>
Kanka bak, bizim DG köylüyle de uğraşabilirdik ama artık vakti geldi. Hadi biz çok fazla öldüğümüz için bu ilerleme bizim için çok önemli.
Yap da çökmeyi.
Hem alanımız genişleyecek hem de en azından bazı şeylere büyü basalım ki öldüğümüzde gitmemiş olsun.
Haydi.
Ve bu arkadaş niye böyle?
Abo. Burada creeper mı patladı abi?
Kanka patlamış, evet. Hani bir su akar yolunu bulur esprisi vardı ya, tam burada yapıldı.
Patlamış. <laughs>
<laughs> Kanka son olarak da şunları şöyle koysak sanırım.
Kaç level verdi?
Şöyle bir az verecek şu an.
Aa, basamıyorum. Lapisim yok.
Evet. Bende de 17 tane var. Bunlar kıymetli demiştim. Kanka süpürücü kenar falan filan bunlar bize gelmez. Sen dur, kaç tane istedin? Al, attım yarısını direkt.
Nedir var da şey yapma.
Kanka. Hadi hayırlı olsun.
Aa!
Büyücü!
Nedir? Kekse basayım mı ya?
Kanka ben bastım. Yani ama bak şey bas, dur beni dinle. Biz burada kanka büyüleri ileride değiştireceğiz ya. Hani ona göre şeyler bas. Hani istemediğin şey gerçi çıkartabiliyoruz artık ya, tamam. Ama hepsini baştan silmen gerekir. Hani istemediğin büyüleri basma. Oh yeah.
Unbreaking.
Hado gel gel, yeni yer açıldı.
Nere?
Ama ne kadar? Bak orman.
Neresi? Bura nereye gidiyor? Abi artık şey yapabiliyoruz. Tilkilerin yemeği var ya.
Tatlı orman meyvesi.
Evet.
O tilkilerin meyvesi mi?
Tilkiler bunu bayılır.
Ya onu anlatmaya çalıştığını anladım da. Yani ne kadar işimize yarar bilmiyorum ama. Oo. Kanka. Aa dur. Lan çok az kalmış. Şu an bir saniye.
Ah be.
Büyücülükle birlikte bize bir başarım daha gelir mi dedik, gelmemiş. Evet, buranın devamı yok Ado.
Evet, onun devamı.
Bir zombiyi, zombi köylüyü. Tamam dur. Kanka Nether Ward'ları almıştık. Nether Ward'ları ekelim.
Sende değil mi abi nedir var?
Hı, onları da bir tarafa ekebiliriz. Bu arada kazmayı verimlilik 2 yaptık.
Onları evin altına ekelim bence.
Bunu bir tık daha geliştirebilirim sonradan. Güzel.
Gel abi onları evin altına koyalım.
Ne tarafa doğru koyalım?
Bence şu tarafa. Dur abi eli <laughs>
Yeri yok ki almaya. Bunlar bana lazım oldu zaten. Kanka sanki bu kadar yeterli olur ya. Bir kısım dursun zaten burada. Kalanını da kullanırız. Bunlar büyüdükçe tekrar ekeriz falan filan. En sevdiğim tarım şeylerinden bir tanesi.
Su lazım mı bunlara?
Hiçbir şeye ihtiyacı yok kanka. Böyle ekiyorum bırakıyorum. Ruh kumu olsun yetiyor.
Karanlığı seviyorlar biliyorum da.
<laughs> Neyse. Gençler videomuz bu kadardı. Evet sonun... Ya, normal bir bitiriş yapabiliyorum ölmeden.
<laughs>
<laughs> Kendinize çok iyi bakın. Videoya like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Ne vuruyorsun oğlum, ne vuruyorsun? Sonraki bölüme geçin. Sonraki bölüme. Ne vuruyorsun?